Bizimki neresi acaba? Orada şeye de sorabiliriz. Evladım da... Pardon, bir dakika bir şey soracağım.
Yardımcı ister misiniz?
İyi olur.
Ay, ay çok teşekkür ederim.
Bakar mısın bey? Heh.
Sağ ol evladım. Ha.
Heh, sağ olun, sağ olun, çok mersi.
Anne, yarın teyzemler de orada olacak mı?
Evet anneciğim, olacaklar. Yarın sabah bayramlıklarımızı giyeceğiz. Sen hangi elbiseni giymek istiyorsun?
Kırmızı olanı.
Tamam anneciğim. Alo. Biz birazcık gecikeceğiz. Evet ama merak etmeyin, tamam mı? Önemli bir şey yok. Yani ufak bir sıkıntı çıktı yolda.
Ne yapacağız?
Gelince bayramlaşırız artık, olur mu? Dert etmeyin, annemlere söyleyin, merak etmesinler. Kızım.
İyi bayramlar.
Aha, iyi bayramlar güzelim, iyi bayramlar. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim beni hatırladığın için.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, hoş geldin.
Ben sana şeker ver. Buyurun gel.
Aa, ben sana şeker vereyim, gel. Buyurun, size de buyurun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
İşte biz böyleyiz. Biz bir aileyiz. Her yerde, her zaman aile olmayı biliyoruz. BAKIRKÖY Kent Konseyi iyi bayramlar diler.